Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar tekrardan. Şöyle yavrularımızın durumuna hemen bakalım. Bu yavrumuz tek büyüyor zaten. Onda sıkıntı yok. Bu yavrularımız büyüyor. Bu yavrumuz büyüyor. Bu yavrularımızda sıkıntı yok. Aynı şekilde bu yavrumuzda sıkıntı yok. Yine bir sürü yavru oldu. Evet, bu yavrularımızda da sıkıntı yok arkadaşlar. Birer maşallah yazın. Yavrularımızın durumu iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kuşlarımızda bir sıkıntı var mı? Şöyle suyuna bakalım. Akşamüstü tekrar doldururuz suyunu arkadaşlar. Şöyle aslında suyunu doldursak mı? Suyu dolduralım ya. Koca gün ne yapacak bu hayvanlar? Evet arkadaşlar, şöyle kuşlarımızın sağlık durumuna bakıyorum böyle üstünkörü. Şurada da bir tane yavrumuz var. Onu da alacağız artık uçuma. Ama bir tane daha yuva yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda sağlık durumlarında herhangi bir şey yok. Bunun eşini ayırdım arkadaşlar, biliyorsunuz. Yavrusunu da aldım, eşini de aldım. Öteki tarafa götürdüm uçum yerine. İkisini vurmayı düşünüyorum bu sefer. Eş. Diğer eşini de çıkartacağım. Şunu çıkartacağım arkadaşlar. Bunu uçuma alacağız. Buydu sanırım. Ya buydu ya da hepsi birbirine benzediği için. Hepsi birbirine benzediği için bu muydu? Evet, şuydu arkadaşlar. Bunu uçuma alacağız, bu dişiyi. Bu dişiyle vuracağız onu. Sinekliği. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. Şu anda arkadaşlar yumurtayı yumurtlatmak istemiyorum. Önümüzdeki sene artık yumurtayı yumurtlatacağım. Çünkü çok aşırı kuş aldım arkadaşlar. Yalnız bu yavrunun da paçası beyaz. Muhtemelen ayna kuyruğu da vardır. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sene yavru almayacağım artık. Şöyle bir bakalım. Suyumuz var mı? Akşama kadar yeter bu su ya. Akşama kadar yeter bu su. Normal şartlarda değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Siz bana bakmayın, ben bakın bu kuşumuz da ayna kuyruk çıkmış yavrumuz. Yalnız çok heybetli, çok güzel bir kuş. Bak. Çok beğendim. Allah nazarlardan saklasın. Paça yapısı olsun, fizik kalitesi olsun. Çok güzel bir kuş. Yılan gibi bir kuş arkadaşlar. Bakın paça kalitesine bakın.
Yani perdahını gördünüz. Bakın her ne kadar altından beyaz da gelse arkadaşlar, tırnaklarına bakın, kapkara ve orak gibi tırnakları var. Böyle kuşlar zaten bilen bilir. Tırnaklar orak gibi olacak. Her ne kadar altından beyaz da gelse kapkara tırnakları var arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Allah nazarlardan saklasın. Yani bu ufak tefek ayrıntıları da kaçırmayın bakın. Böyle ayrıntılar veriyorum sizlere. Aklınızda tutun böyle şeyleri. Yani yarın öbür gün kuş seçmeye gidersiniz. Görün, görerek alın. Yerde görecekseniz bu özelliklerine dikkat edin. Örnek veriyorum, kuşun beli kalın olacak. Erkeğin biraz boyu küçük olacak dişiye göre. Bu tür şeyleri çok dikkat edin arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 aydır ben banyo vermiyorum. 5-6 aydır banyo vermiyorum. Ufak ufak banyoya başlayacağım. Çünkü tüye girmeleri lazım arkadaşlar. Tüye girsin kuşlar. Tüye girdikten sonra bakalım neler yapacaklar. Ondan sonra zaten yavaş yavaş ayırmamız gerekenleri ayıracağız. Şu yuvayı komple değiştireceğim. A'dan Z'ye komple yeni şekil yapacağız. Tertemiz yapacağız. Senede bir defa temizliyorum bu arada. Bakın bunlar da ayrıntıdır. Senede bir defa temizliyorum. Ama gördüğünüz nereden baksan 40 tane yakın yavru aldım arkadaşlar bu sene. 40 tane 45 tane yakın yavru aldım. Geçen sene de aynı şekilde 40 tane 45 tane yavru almıştım. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de ufak tefek ayrıntıları kaçırmayın. Yani sizler de yani tecrübelilerden destek almaya bakın. İyi kuş, oyun kuşu bakacaksanız tecrübe olarak bakacaksınız. Tecrübe size anlatır bazı şeyleri. Kendiniz tecrübe edinmeye kalkışırsanız en az 5-6 seneniz gider, heba olur. Tabi deneyerek görmek daha farklı bir şey. Deneyerek görmek hem sizi geliştirir. Bakalım beyaz yavrularımız çıkmış. Beyaz yavrularımız da yeme düşmüş herhalde sanırım. Evet. Evet. Beyaz yavrularımız yeme düşmüş arkadaşlar. Bir tanesi yiyor. Diğeri de geldi zaten. O da muhtemelen yiyecek. Allah nazarlardan saklasın. O da şimdi geçecek.
Ey maşallah be. Ey maşallah. Yumuşak kuş. Yumuşak kuşu severim. Yumuşak kuşu severim arkadaşlar. Şöyle bir daha içeriye girelim. Şöyle yakından gösterelim sizlere. Şöyle yakından gösterelim arkadaşlar. Kuşları nereden baksan 4-5 aydır da dışarıya salmıyorum. Dışarıya salmam gerekiyor normal şartlarda. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Tek soy arkadaşlar. Bakın bunların hepsi, gördüğünüz hepsi tek bir dişiden üreme. Bir tane sinekli var arasında. Bakın şu sinekli. Geriye kalan hepsi tek soy arkadaşlar. Hepsi tek soy. Bunları görebileceğiniz hepsi tek dişiden arkadaşlar. Bakın. O da dişi de bak, eşiyle birlikte en, en baştaki dişi. Görebileceğiniz hepsi tek soy arkadaşlar. Tek bir dumanlıdan gelme. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sizlerden birer beğeni bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ah, seni. Seni be. Ah, yaramaza bak. Hareketi gördünüz mü? O da eşini koşturuyor ama yumurtlatmak istetmiyorum kardeş. Yumurtası var sanırım arkadaşlar. Bakın onun da götü şişmiş ama yumurtlatmayacağım. Onu da dışarıya alacağım. Yarım bırakmıştık bu kuşu. Bu kuşu yarım bırakmıştık arkadaşlar. Bakın o da yumurtlayacak muhtemelen ama yumurtasını alacağım. Eski eşine gidiyor arkadaşlar. O da eski eşine gidiyor bakın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bunların çoğu yumurtlayacak yine. Erkekler hep şey yapıyorlar ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Yani sıkıntı derken arkadaşlar yumurta yumurtlamazlar. İstemiyorum artık yumurta yumurtlamalarını. Ayıracağım zaten. Ayıracağım zaten arkadaşlar, ayıracağım. Bak oraya yuva dizerler. Daha yavrusu küçücük. Oraya şerefsize bak lan, daha maya kusuyorsun, maya maya. Maya kusuyorsun daha. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle 10 dakikayı doldurmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Size de güzel güzel yavrular, şeyler atmaya çalışıyorum. Videolar atmaya çalışıyorum. Bak bak bak. O dişi almak lazım oradan. O dişi eş bozuyor. O dişi eş bozuyor arkadaşlar. Zaten beyazı ayıracağız onu. Aslında beyazı alsak buraya daha iyi. İşte yavrusu var. Yavrusu yeme atladığı zaman sıkıntı olmayacak. Öyle daha iyi olur. Biz öyle yapalım. Daha iyi olur arkadaşlar. Beyazı alalım. Beyazı beyazla vururuz. Kızgın bir beyaz erkeğimiz var. Onunla vururuz. Zaten onun yavrusu. Onun yavrusu beyaz. Erkek çıktı. Onunla onu vururuz arkadaşlar. Daha iyi olur. Beyaz takım yaparız. Hepsi aynı soy zaten. Hepsi aynı soy. Sıkıntı yok yani o konuda. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.